TOKİ'nin yapacağı 500 bin konutun örnek tüm dairelerini incelemeye geldim. Burası 2 artı 1 ve 80 metrekare. Hem salondan hem de mutfaktan balkona çıkış bulunuyor. Mutfağı ise tam kahve içmeli. Ayrıca bu dairede 2 banyo ve 2 tuvalet mevcut. Son olarak bir diğer odası da bu şekilde. Bu daireye 290 bin lira peşinat ve aylık 11.063 lira taksitle sahip olabiliyorsunuz. Bir diğer dairemiz 2 artı 1 ve 65 metrekare. İlk odaya baktığımızda çocuk ya da misafir odası olmaya uygun. Yatak odası da alan olarak gayet ferah ve yeterli seviyede. Diğer büyük daireden tek farkı mutfağının Amerikan olması. Buranın ödeme planı da 245 bin lira peşinat, aylık 9188 lira taksit şeklinde belirlenmiş. Son olarak 1 artı 1 55 metrekare. Beklediğimden çok daha ferah çıktı. Salonla birleşik geniş bir mutfak ve tezgah bulunuyor. Yatak odası ve dolap alanı da gayet yeterli. Genişlik konusunda kafamda soru işaretleri vardı ama tüm dairelerde dolap kiler alanlarıyla olduğundan daha geniş bir ortam sunulmuş. Bu 1 artı 1 daireye de 195 bin lira peşinat, aylık 7313 lira taksitte erişilebilecek. Tüm taksitler yılda iki kez memur zammına göre artış gösterecek. 10 Kasım'da kura başvuruları açılacak. Detaylar için takipte kalın.